Şimdi anneciğim tat alma duyu organı ile ilgili bir deney yapacağız. Bakalım tat alma duyu organı... Hayır açma. Açma açma. Ne kadar e, gelişmiş anlayabileceğiz. Şimdi bunu başla. Bunu tat, tat bakalım. Bunu iç bakalım. İç. İç bakalım. Bu ne anneciğim?
Soda.
Aferin oğluma. Şimdi açma, sakın açma.
Tamam.
Bir, bir parça ısır bakalım bundan. Isır. Bu ne anneciğim?
Çikolata.
Aferin oğluma. Bitir onu. Bitir.
Bitireyim.
Bitir.
Bekle anneciğim, sakın nerede?
Tamam. Bitti mi?
Bitmek üzere. Yarısı kaldı.
Tamam.
Bitti.
Şimdi bunu tut bakalım. Isır bundan. Bundan ısır. Isır. Bu ne?
Elma.
Aferin oğluma.